Videoçekiyorum.
He, tamam.
Kuzenim editliyor ve önce onun iyi özelliklerinden bahsedeceğim.
Konuş artık.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gel.
Böyle bir şeye benzedim ama çözemedim.
Öyle bir baktı yüzüme giderken yara.
Kuzenimin en nefret ettiğim huyu yaz tatillerinde köye gelmemesi.
Yok öyle bir şey, yalan. Yalan.
Ve orada tek kalıyorum, gerçekten sıkıntıdan ölüyorum. Bence o bizden gizli gizli başkalarıyla eğleniyor. Bu konuda cidden kuzenlerin yüz karası. Erkek olmasına rağmen kendi yakışıklılığıyla benim güzelliğimi sürekli kıyaslıyor. Ne alaka, değil mi?
Seni biz abi yaptık lan.
Bak aşırı iyi sır tutar ama canı istemeyince benim hiçbir derdimi dinlemez.
Nasıl yalancı?
Benden küçük liseye gidiyor ama bence ben ondan küçük gösteriyorum. Zaten 26 yaşında falanım, yaşımı gösterdiğimi düşünmüyorum açıkçası.
30 yokum ama 29 yaşında varım. 30 yokum.
Bu gloss'a gerçekten bayılıyorum. Hem fiyatı aşırı uygun hem de çok güzel gösteriyor. Bak. Dudaklarıma bayağı yakıştı bence. Ya bir gloss olsam gerçekten bu olurdum herhalde. Yeter.
Çok teşekkür ederim.
Her şeyi söyledim bence. Bitti yani.
Yüz göz olduk yar.